Bu yaptığımız site bir site inşaatından ibaret değildir. Bildiğiniz üzere Ovacık ilçemiz Türkiye'nin en küçük ilçelerinden biridir. Buraya yaptığımız bu yatırım ticari kazanç elde etmek amacıyla düşünülmemiştir. Bu yapacağımız bina ilçemizin dükkan ve konut ihtiyacını karşılamayı amaçlamaktadır. Ovacık ilçemize yatırım yapma konusunda tereddütleri olanlara örnek ve moral vermek amaçlıdır. İlçemize ataması olan kamu görevlilerinin konut ihtiyacını bir nebze karşılamak ve Ovacığımızı severek hizmet vermelerine sebep olmaktır. Kaderine terk edilen ilçemize atanan memurlar en kısa zamanda buradan nasıl gideriz düşüncesinden kurtarmaktır. Yağlı Grup olarak Karabük'te devam eden ticari faaliyetlerimizden sağladığımız kaynaklar ile ilçemize, Ovacığımıza eser kazandırmak, gelişmesine katkıda bulunmak ve yatırımda öncü olmayı hedefledik. Hemşerilerimden beklentimiz bizlere destek olmaları, böylece yeni yatırımlar yapmaya özendirmeleridir. Ovacık ilçemizde modern konutlara, diğer sosyal donatılara kavuşmayı ve gelişmeyi hak ediyor. Bizler bu düşünceyle Yeşil Ovacık konutlarının ilk adımını atıyoruz. Gelişememek kader olamaz. Bu topraklardan çıkan ve iş adamı insanlarımıza sesleniyorum. Ovacığımıza yatırım yaparak Ovacığımızı geliştirelim. Karabük'te kazandığımızı yine Karabük'e yatırım olarak değerlendirmek temel hedefimizdir. Bundan amacımız yetiştiğimiz topluma hizmet etmek ve istihdama katkıda bulunmak, insanımıza iş kapısı açmak bizi mutlu eden en önemli tarafıdır.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçimleri için yaklaşık üç aydır doğup büyüdüğüm, çocukluğumun geçtiği, havasını soluduğum, memleket bildiğim Ovacığıma kadın eli değdirmek için çıktığım bu yolda sizlerle birlikteyiz. dokuz ay öncesinde de yapı denetim firmasında projesini kontrol ettiğim ve her sayfasında, her aşamasında emeğim olan bu projenin bu temel atma törenini gerçekleştiriyoruz. Bugün temel atma törenini gerçekleştiriyoruz. Temelini atmaktan onur duyduğumuz bu proje, bu yatırım milletimizin bize duyduğu güvenin boşa çıkmayacağının ilk ve en önemli göstergesidir.
bin dokuz yüz elli dokuz yılında resmen ilçe olmuş ama şu an günümüz en asgari standartlarında bir ilçede bulunması gereken fırın, eczane, benzinlik ve daha nice temel yaşamın ilerlemesi için gerekli olan gereksinimlerden yoksun ve eksik olan bu ilçemizi makus talihinden kurtarmak Milliyetçi Hareket Partisi olarak İl Genel Meclis Üyesi adaylarımızla birlikte temel amaçlarımızdan biri olmuştur. Bu projemizle birlikte kendi topraklarımızın mahsulü olan ağaçlarımızı yine burada işleyecek, onları kullanıma sunacak bir palet fabrikası kuracağız. Kıymetli başkanımız, değerli büyüğümüz, ağabeyimiz Rafet Vergili Beyefendi'den bu yatırımı ilçemize kazandırması için de söz istiyoruz.
Evet, Ovacık da değişecek, Ovacık da güzelleşecek. Artık Ovacık'ın da farkına varılacak. Bunun sebeplerinden bir tanesi bir, her zaman düşündüğümüz ve istediğimiz gibi, daha evvelki konuşmalarımda da sizlere bahsettim. Artık Ovacık'a bir kadın eli değmesi lazım demiştik. Artık inşallah sizlerin dua ve desteğiyle Ovacık'a bir kadın eli değecek. Ovacık, Neslihan kardeşimize destek verdiği takdirde artık Ovacık'ı yarı yolda bırakmayacak. Seçilse bile burada sizlerle birlikte görevinin sonuna kadar kalacak bir belediye başkanı olacak. Sizlerin destek ve dualarıyla. Karabük'te de bizler de seçim çalışması içerisindeyiz. iki bin beş yüz lira para adaylar adı altında dağıtılıyor. Pompalı tüfeklerle balkonlardan fotoğraf veriliyor. Milliyetçi Hareket Partisi yılmaz, yıldıramazsınız. Milliyetçi Hareket Partisi'ni, adaylarını, il genel meclis üyelerini, belediye meclis üyelerini, hiçbir ferdini hiçbir şekilde korkutamazsınız. Ama son kalan üç günde de sabrımızın son sınırına kadar duracağız. Milliyetçi Hareket Partili olmanın ağırlığını her zaman sergilediğimiz gibi şimdi de sergileyeceğiz. Allah bizim yanımızda, çünkü samimiyetle çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Önce buradan öncelikle Cem Şahin Bey'e selam yolluyorum. Cem Şahin Bey Karabük'te her zaman şöyle başlıyor söze. Burası bir köy. Karabük köy. Önce gel Ovacık'ı gör, ondan sonra Karabük köy, Ovacık nasıl bir yer karar ver. Siz hep beraber Ovacık'ı köy yaptınız. Ovacık'ta bin tane öğrenci istihdam edecek sözü verdiniz. Nerede? Geldi mi öğrenciler? Bölge hapishanesi yapılacaktı. Nerede? Geldi mi? Peki altı tane bina yakan, samanlık yakan, metruk bina yakan, Araba yakan arkadaşımız şu anda nerede? Soyadı Şahin olması ondan başka hiçbir tanesi şu anda tekrardan göreve dönebilir mi? Bakın değerli dostlarım, tek yanlışlığımız şu: Şahin soy isimlerini bu memlekette belediye başkanı yapmanız. Şahin soy isimlerini bu memlekette İl Genel Meclisi üyeleri yapmanız. Şahin soy ismini Şahin akrabalarına bu memlekette yetki vermeleriniz. Şimdi Orhan Şahin denilen arkadaşımız bugün tekrardan görevine dönmüş, bekçilik yapıyormuş. Bakalım ne kadar yapacak bu bekçiliği. Peki onun dışında başka bir soy isimli bir arkadaş olmuş olsaydı altı tane bina yakan, araba yakan arkadaş göreve dönebilir miydi? Dönemezdi. Şimdi gelelim Sosyal Hizmetler Müdürü'ne Sinan Korkmaz'a. Çok kendini kabadayı sanıyor bu arkadaşımız. Adayla beraber kapı kapı geziyor, ev ev geziyor, hane hane geziyor. Kim varsa da ne varsa elinden gelen ne varsa yapsın diyor. Şimdi buradan suç duyurusunda bulunuyoruz. Valilik burada, emniyet burada. Kardeşim, devlet memuru belediye başkanı adayla hane hane kapı kapı gezemez. Bizzat da dilekçesini elimle vereceğim. Bak, bizzat da elimle vereceğim. Değerli dostlarım, şimdi yapacağımız bir tane iş var. Bakın, bu ufak bir temel ama büyük bir hamle. Bakın, ufak bir temel, büyük bir hamle. Eğer biz burada Milliyetçi Hareket Partisi olarak seçimi kazanırsak, biraz evvel başkan adayımızın istemiş olduğu söz yerine gelecek. Mezarlıklar baştan düzenlenecek. Artı her gün size Karabük'ün taze halk ekmeğinden yollayacağız. üç lira yetmiş beş kuruşla. Ne isterseniz Karabük'ün bir parçası olacak. Aynen Karabük'ün bir mahallesi olacak. Otobüs istiyorsanız size her gün Karabük'ten buraya otobüs de vereceğiz. Yeter ki adayımız seçilsin. Her gün sabah, öğlen, akşam Karabük'ten buraya otobüs kalkacak. Değerli dostlarım, biz sizden şunu istiyoruz. Ovacık'ı bize emanet etmenizi istiyoruz. Ovacık'ı bize emanet edin. Hizmet nasıl geliyor görün. Bir tane belediye başkanı aday arkadaşımız seçildi. Tabii soy ismi Şahin değildi. Soy ismi Şahin değildi. Ya bir Allah için destek olun. Beş sene geçti yani. Bir yardımcı olun. Burası yedi yüz elli nüfuslu bir kasaba. Geliri yok.
Bir çare olun. Ama soy ismi Şahin değildi. En ufak bir yarasına merhem olmadılar. Ondan sonra hemen ilk fırsatta Şahin soy isimli bir tane belediye başkan adayı buraya koydular. Biz bugüne kadar AK Parti'yi ayırmadık. Cumhuriyet Halk Partisi'ni ayırmadık. Saadet Partisi'ni ayırmadık. Büyük Birlik Partisi'ni ayırmadık. Demokrat Parti'yi ayırmadık. Herkese eşit hizmet ettik. Şuna inanın, hepinize eşit hizmet edilecek. Bak, herkese eşit hizmet edilecek. Yalnız bu memleketin veli nimetlerinden Şahin soy ismi faydalanmayacak. Onun için diyorum ki gelin değerli dostlarım, üç günümüz kaldı. Hangi partili olursanız olun. Gelin adayımızı destekleyin. Adayımızı destekleyin. Biz de size bir kasabada olması gereken temel hizmetlerin hepsini getirelim buraya. Hiç eksiksiz. Merkezden her gün üç tane otobüs bağlantınız olsun. Halk ekmeğini taze taze halk ekmeğine kavuşun. Sosyal yaşam merkezine kavuşun. Mezarlıklarınızı temizleyelim. Bütün yollarınızın da bakımını biz yapalım. Karabük Belediyesi olarak. Sen nasıl garanti veriyorsunuz derseniz inşallah zaten Karabük bizi hem Ovacıklı hemşerilerimiz, Yeniceli, Eski Pazarlı, Eflaneli, Safranbolu hemşerilerimiz ve bütün partililer inşallah otuz bir Mart günü bizi tekrardan Karabük'te belediye başkanı seçecek. Bundan bir tereddütümüz yok. Onun için buraya gelecek hizmetlerden de tereddütümüz yok. Biz sizden Ovacık'ın vekaletini istiyoruz adayımıza. Size en iyi şekilde hizmet edecek. Hiçbirinizi birbirinizden ayırmayacak. Ovacık Belediyesi'nde hiçbir zaman şaibe olmayacak. Allah'ın izniyle bugüne kadar gelmemiş hizmetler de Ovacık'a gelecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu binamızın, bu yatırımımızın da hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz eder. Hepinize sağlıklar ve selamlar. Sağ olun, var olun.